Ünlü jeoloji profesörü Celal Şengör, ilginç yönleri ile gündem olmaya devam ediyor. Türkiye'deki çoğu insanın, adını ilk kez bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki Gölcük depremi sonrasında duyduğu ve yıllardır fark yaratan, sıra dışı açıklamaları ile gündeme gelen Celal Şengör'ün, ilginç bir alışkanlığı daha ortaya çıktı. Fatih Altaylı'nın sunduğu Teketek adlı programda, tarih profesörü İlber Ortaylı ile birlikte konuk olan ve ilginç açıklamaları ile gündemi belirleyen ünlü bilim adamının, çoğu kişinin bilmediği bu alışkanlığı oldukça dikkat çekici. Celal Şengör'ün, bilhassa çalışma esnasında, sık sık kola içtiği ve bazen içtiği kolanın, muazzam boyutlara ulaşabildiğini belirten hocaya yakın isimler, bu konuda Celal Şengör'ü uyarmalarına rağmen, ünlü bilim adamını bu alışkanlığından vazgeçiremediklerini de sözlerine eklediler. Her türlü kolayı içmeyen, sadece belli kola ürünlerinin tadından ve kıvamından keyif aldığını belirten ünlü profesör, bu alışkanlığının uzun süredir olduğunu belirtti. Devamlı olarak tükettiği kolayı, alkol ve sigara gibi zararlı bir şey olarak görmediği için, bugüne kadar bırakmak gibi bir çaba içerisinde olmadığını belirten Celal Şengör, kola içmenin hayattaki ender keyiflerinden biri olduğunu da belirtiyor. Yaşa ve kiloya bağlı olarak, belli başlı sağlık sorunları olan ve düzenli olarak ilaç kullanan Celal Şengör, diyet ve egzersiz yapma konusunda, eşinin ısrarlarına rağmen, pek istikrarlı ve başarılı olamadığını belirtiyor. Celal Şengör'e yakın isimler ise, ünlü bilim adamının her gün bir avuç ilaç yuttuğunu, bu kadar çok çalışan ve üreten bir beynin çok kaloriye ihtiyacı olduğu için, hocanın bu kadar çok yediğini, espri ile karışık olarak vurguluyorlar. Rumeli göçmeni bir ailenin çocuğu olarak, bin dokuz yüz elli beş yılında dünyaya gelen Celal Şengör, Amerikan Ulusal Bilimler Akademisi, Amerikan Felsefe Topluluğu ve Rus Bilimler Akademisi'nin seçkin bir üyesidir. Mehmet Fuat Köprülü'den sonra, Rus Bilimler Akademisi'ne seçilmiş olan, ikinci Türk profesördür. Alman Jeoloji Derneği tarafından, Celal Şengör'e özel bir madalya verilmiştir. Fransa, İngiltere, Avusturya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde, misafir öğretim üyesi olarak çalışmalarda bulunmuş olan Celal Şengör, jeoloji biliminde bilhassa, yapısal yer bilimleri ve tektonik hareketler alanlarındaki çalışmaları ile, bilim dünyasında büyük bir şöhrete kavuştu. bin dokuz yüz doksan bir yılında ise, Avusturya Jeoloji Derneği'nin şeref üyesi oldu. Çok sayıda uluslararası başarıdan sonra, yurda dönen ünlü bilim adamı, yine bin dokuz yüz doksan bir yılında, Kültür Bakanlığı'nın, Bilgi Çağı ödülünü kazandı. bin dokuz yüz doksan iki yılında, İstanbul Teknik Üniversitesi, Maden Fakültesi Genel Jeoloji Anabilim Dalı'nda, profesörlüğe yükseldi. Celal Şengör, yirmi üç Mart iki bin yirmi iki tarihinde, İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki son dersini vererek, hemen bir gün sonra emekliye ayrılmıştır.